Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Skyblock oynuyoruz. Hemen Minecraft P'ye gireyim ben. Bana bir saniye, ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, özür dilerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi girelim. Skyblock. Ben video dışında ne oldu? Heh, tamam. 2 stack taş kazdım. Ah be, yine aynı bug oldu. Şunu atacağım. Şöyle alacağım. Atacağım. Alacağım. Atacağım. Alacağım. Ve bütün envanter düzelecek. 2 stack taş kazdım. Gördüğünüz gibi bunları kullanabiliriz de satabiliriz de. Şöyle bağlayalım. Taş kazdım kazdım kazdım. Şu şey hiç büyümedi ha. Şu bir türlü büyümedi ya. Büyümüyor ya. Şuna da gıcık oldum ha. Bak şu düz durmuyor ya. Gıcık oldum. Uyuz. Uyuz verici bir durum. Uyuz. En son hatırlarsanız şöyle minnoş, minnacık bir ev yapmıştık. Şimdi bu cobblestone'ların bir siteyle ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle birazcık slab yapalım. Hatta bayağı bir yaptık. Yeter. Kaç bir siteyi geçmiş. 2 stack yaptık. Tamam, şimdi bunları bir yerleştirelim. Allah. Dur. Eğilme tuşuna bastım da. Basmamış gibi göründü. Aa, arkadaşlar bir saniye, ben diğeriyle girecektim, unutmuşum, hemen geliyorum. Şöyle bir durdurayım. Arkadaşlar bir şey soracağım. Master Form Minecraft, yani MCP Master şey oyun güncellenirken şey oluyor herhalde. Yüklü değil dedi. O nasıl bir şey diyor. Adam bir drift yapar gibi böyle bir ses verdi arabadan. Sky Blue, Sky Blue. Girelim bakalım tekrardan. Şimdi oyundan çıktım ya, ben daha demin eğiliyordum. O eğilme gidip de yere düşersem şuradan açacağım. Şu işte. Şundan açacağım ben. Uçmayı oradan aşağı ineceğim. Oradan şeyler yapacağım işte. Görüyorsunuz Minecraft çok uzun sürede açılıyor. Ki bu bir tamam açıldı. Ha tamam. Ben bu bloğu yanlışlıkla koymuştum. Koyduğum blok kurtardı la beni. Harbi la.
Her neyse. Şimdi bunların şeyi zaten hem üstüne crafting table falan koyabiliyoruz. Sadece yataklar falan koyamıyoruz. Onun dışında bayağı bir yani kâra girmiş oluyoruz. O bitki büyüseydi 100 lira yazacaktım da. Hiç paramız yok şu anda. Bütün paramızı harcadık. Bu cobblestone'ları da ben satmak için biriktirdim. Satıp kendimize bir yumurta alacağız. Hayvan yumurtası. 100 liraya. Bakalım şimdi şöyle genişletelim. Minnoş ev çok tatlı yalnız ya. Çok şeker bir evimiz var. Minnoş. Dararararam. Şu 3 blokluk değil mi? Şöyle, şöyle, böyle. Olmadı. Dur. Yanlış yaptım, bekle. Böyle, böyle olsun. Burası da böyle bir çatı gibi olsun. Aynen. Şimdi arkaya doğru genişletelim. Şu yarım bloklar bitene kadar genişleteyim. Geri kalanını sonra genişletirim ben. Diğer videoya da gayet güzel bir ilgi gelmiş. Teşekkür ediyorum. Tamam. Şimdi geri kalanını da şuraya koyalım. 1, 2, 3, 4. Tamam. Adamız bayağı genişledi. Gördüğünüz gibi nereden nereye genişledi yani. Şimdi <clears throat> bu bölümde şu cobblestone'ları bir satalım değil mi? Bir satalım. Şimdi ben bir cobblestone'u alması 2 lira, satması 5 lira dememiş miydim? Öyle demiştim değil mi? Oy. Esniyorum şu anda. O zaman bize şu anda 240, 300 lira falan gelecek. 300 lira falan gelecek. Bekleyin. 60'tan sayıyorum. O 4'leri saymıyorum. 60, 120, 180, 240, 300. Aynen. Hemen şu 64 tane cobblestone satalım. 500 lira alacağız. 500 lira. Ay 300. Her neyse. 300 lira alacağız. Kaldırım taşı. He. Sil. Ve şu anda 300 liramız var. İki tane marketten yumurta alacağız. Hani Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi demeyin de hile yapıyor işte öyle şey olur mu diye cobblestone arkadaşlar. Yani cobblestone'dan para alıyoruz. Başka bir türlü aklıma gelmedi maalesef. Şimdi ne alabiliriz? Tavuk yumurtası, domuz yumurtası, kurt yumurtası. 3 tane yumurta alalım bence. Evet, 3 tane yumurta alalım. 2 tane ne alalım? İnek mi alalım? 2 tane aynen inek alalım. İnek yok. Bu doğmuş inek. Ha, zaten doğmuş inek olacak. Aynen, zaten doğmuş inek olacak. 2. Ekle. Şimdi bakalım 2 tane ineğimiz eklenmiş mi? Evet, 2 tane ineğimiz burada. Ben bunları hemen... Oo, ağacımız büyümüş. Şöyle bir koyalım. 2 tane ineğimizi bir koyalım. Bunu da keseceğim şimdi de. Şimdi 200 liramızı harcadık. 100 liramız kaldı. Onunla da bir tane kurt yumurtası alıyorum. Bir tane ekle. Allah, 64 tane yaptım. Bir tane ekledik, tamam. Bir tane kurt yumurtamızı da koyduk. Bunlar için bir yer hazırlayacağım ben. Ondan sonra da şey yaparız. Koyarız. Nerede benim kazma baltam? Envanterimdeymiş. Hemen şöyle. Zaten şu anda birazcık taşım var. Daha doğrusu tahtam var. Tahtam olduğu için onlara ufak bir yer yapabilirim. Bir istek bir de 30'luk tahtam varmış. Bu adam böyle ben. Şimdi nasıl bir yer yapalım onlara? Şöyle yapalım bence. Şu, bu ve de şu. Allah. Nereye kırıyorsun sen? Sen nereye kırıyorsun? Şu şöyle olsun. Ve bu şekilde olsun. Buradan besleriz de her şeyimizi yaparız. Hatta şuraya Şöyle night night. Aynen. Şimdi chest'imizi alalım, ineklerimizi. Kurt inekleri yemeye çalışmaz herhalde. Buraya bir tane. Buraya da bir tane. Burada canları gözüküyor. Bunları kıralım da sapling düşürelim. İki tane düşmüş. Şöyle. Kırdık, tamam. Şimdi bunu nereye koyalım? Bunu buraya koyalım. Diğerini de şuraya koyalım. O kadar saplinglerimiz çok fazla, o yüzden yer yetmiyor. İnekler zıplıyor. Çıkmaya çalışıyor ama çıkamayacaksınız. Ha ha ha. Şu büyüse de belki buğdayımız vardır ya. Yokmuş. Maalesef. Tamam, zıplama ya, korktum. Yavaş yavaş akşam oluyor. Minnoş evimiz. Minnoş evimizde yatacağız. Bakalım. Ben çok sevdim bu seriyi ya. Hoşuma gitti yani. İzlemesini de seviyorum zaten. Oynaması da güzel. Şu artık büyürse 100 lira kazanacağım. Ve 2-3 tane kemik alacağım. Bir tane kemik 25 lira zaten. Ben hepsini zaten şey yaptım aklımda. Hepsinin parası aklımda, öyle söyledim söyledim, ezberledim hepsini. 4 tane kemik alabiliyoruz yani. 4 tane kemikle kurtu evcilleştirmeye çalışacağım. İnşallah tame olur ya. Birazcık besleriz. Ondan sonra evcilleştirmeye başlarız. Bone meal, bone meal, bone, bone, bone. Ne oldu lan he? Ne oldu he? Ha, ne oldu? Ha ha ha. Buraya gelir mi su acaba? Su buraya gelir mi? Gelir misin su lütfen? Lütfen gelir misin su? Geldi lan. Çüş, bekle. 1, 1, 2, 3, 4. 4 çüş. Geldi vallaha geldi, billaha geldi. Şöyle alalım. De bunu da koyalım. Bu büyümez. Bu büyüyecek ya. 1 2 zaten şey kaldı. 1 2 çimdik kaldı. 1 2 şey daha büyürse biter. Ondan sonra şimdi şuradan bir tane olta yap. Yapmayacağım zaten şimdi çünkü yani su yok. Bir böyle bir kaya suda nasıl balık avlayacağız hiç bilmiyorum. O falan filan.
Oo. Çok güzel oldu lan. Allah vurdum ya. Bir balta, bir kazma ne kadar vuruyor acaba? Dur. Hanginizin canı az? Senin canın da full. Senin canın az. Oo, bu da 4 vuruyor. Şuş. Tamam. Şimdi ben şurayı bir büyüteyim. Tak. Dur bununla değil. Bununla keseyim. Bu zaten kırılmak üzere. Şöyle. Şöyle. Şu kadar yeter herhalde ya. Değil mi? Yeter yeter. Şöyle yapalım. Oo, süper. Süper be. Süper be. Süper be. Bekleyin bekleyin. Bekleyin be. Süper be. Muhteşem be ağaç büyüdü be. Muhteşem be. Dur şuraları kapatayım da bunun yaprakları dökülür mökülür şimdi aşağı düşer falan uğraşamam. Buradan kaç tane sapling çıkar acaba be? Yavrum be. Şükür ya, şükür ya. Allah'a şükür. Böyle çok güzel bir ağaç çıktı. Güzel böyle kalsın. Güzel oldu. Artık o kadar da minnoş değil evimiz. Yine küçük de hani o kadar da değil. Bu sefer biraz daha büyük. Şimdi kazmamızı alalım, kıralım. Bunu kıralım ki bir sürü odunumuz olsun. Artık bir dahaki bölümlerde odun sıkıntısı çekeceğimizi düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum hem de. Gördüğünüz gibi bu kadar kırdık ve kaç tane çıktı. Bakalım 17 tane çıktı. 17 tane. Şimdi gerçek survival'da olsak derdim oğlum 17 tane ne ya falan. Ama şimdi Skyblock.
Skyblock herhalde her gün gelir çünkü hoşuma gidiyor. Oynaması seviyorum yani Skyblock'u. Ben Skyblock oynarken videonun dakikasına sadece videoda iki kez bakarım. Videonun başında ve sonunda. Hani hiç bakmam. Çünkü ne kadar oynarsak oynayalım hoşuma gidiyor. Skyblock. <laughs> 27 tane oldu. 27. Üf. Şöyle 3 tane çıktım. Tekrar alırım onları ben. 1 2. Aha 2. 2 2. 2 nedir ya? 2 2. Dararan. Darararararan. Dara. Bir Minecraft'ın dramı. Dararan. Şöyle kırayım. Balayım. Acaba kaç tane sapling düşecek? Bakalım düşsün, evet. Şu büyüyor. Büyümesine çok az kalmış. 31 tane. Çok güzel çıktı. Var ya, mükemmel çıktı. <laughs> Harika. Tam 31 tane. Nasıl çıkıyor ya? Tamam bakalım. Şimdi biz bütün odunlarımızı şuraya koyalım. Of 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 be. Çok güzel odunumuz var. Müthiş odunumuz var. Hemen ben şimdi şu wolf aldım ve bizim evin içine şöyle koydum. Ne var wolf? İyi misin wolf? Etim falan olaydı verirdim de. Nasılsın wolf? İyi misin? Bu wolf'a sakın vurmayın. Vurmayın wolf'u. Bu niye zıplıyor? Git zıplama. Aşağı mı atlayacağım? Ne yapacağım da? İneklere mi bakacağım? Gel götüreyim seni. Gel gel gel. Git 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 git. Kurt ineklere gitmek. İneklerden korkuyor herhalde. Aynen. Voley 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 voley. Lavın içine düşme de dur. Bu köpek şimdi lavın içine falan düşer. Ben şöyle lavın tepesini kapatayım. Lavın içine düşmesin de. Tamam gel.
Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? Şu saplingler düşsün de. Dur. Bunun canı gitmesin şimdi şöyle koyalım. Oo, elma. Çok güzel. Hep bir elmam olsun istemiştim harbi. Bak diyorum elma çıksın, elma çıksın, elma çıktı harbiden. Aa, bir tane daha. Yes. Aa, orada bir odun gördüm. Kırmamışım maalesef. 38 tane sapling. Ben ne yapacağım bu kadar sapling'i ya? Şey işte. Çıkar, hepsi çıkar. Hepsi çıkar ya. <laughs> Lan ne zıplıyorsunuz lan? Ne zıplıyorsunuz oğlum? Sizin canınız hala yenilenmedi mi? Yok. Oturtmaya çalıştım da. Otur. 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 Oturma yok. Ben bekledim oğlum, bu hala büyümedi ya. Niye büyümüyor? Aha, ağaç büyümüş ama. O büyümemiş, ağaç büyümüş. Hayır. Ya bu seriyi çok seviyorum. Bir saniye. Şimdi size birazcık ses gelebilir çünkü kalktım, yastığım düştü. Yastığımı aldım. Bakalım. Wow, wow, wow. Lan sen hala büyümedin mi? What the fuck? Hayır! Bunu istemedim. Bunu istemedim abi. Abi bunu istemedim ya. Abi ya. Uyuz oldum ya. Leş gibi uyuz oldum. Neden yok plastik ha? Leş gibi uyuz oldum. Burada balık tutulur mu acaba? Tutulmaz ya. Tutulabilir. Biraz deneyelim bakalım. Belki tutulur. Bakalım, bakalım, bakalım. Aa, ama gelmişti, gördünüz mü? Gelmişti, gördünüz mü? Bekleyin durun. Şu taraftan atayım. Ama gelmişti, gördünüz mü? Balık geldi harbiden. Bekleyin, bir tane yakalamaya çalışacağım.
Şöyle bekliyoruz. Hadi balık. Aha. Yakaladık. Yakaladık. Bir tane balık yakaladık. Demek ki yakalanıyormuş. Süper. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölüm de böyle olsun. Çok eğlenceli geçti ya. Çok eğlenceli geçti. Hoşçakalın. Bay bay.